Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni gelen yeni gelecek olan sekiz seviye X-Suit'i inceleyeceğiz. Haydi o zaman videoya geçelim. Sonra da bir maç atarız. Mük olur mük. Şimdi öncelikle bir şey diyeceğim. Abone olan dostlarım var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz. Videoyu beğenenlere de çok teşekkür ediyorum. Bu videoya da güzel bir beğeni gelip abone olursanız çok güzel olur. Güzel bir beğeni gelirse de güzel olur. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Ee, bu arada dün video gelmedi. Çok özür diliyorum. Haydi izlemeye geçelim. Oha. U M P geliyor sanırım. Güzel. Ne oluyor abi? A K. Siz bu yeni gelecek olan X-Suit hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenip abone olsanız çok sevinirim. Ne oluyor abi? Patlamalar falan. Aha. O onu yere düşürdü ve U M P çıktı. U M P'nin set ne abi? X-Suit bayağı iyi. Oo. Suit bayağı güzel kanka. Bu da Ultimate set arkadaşlar. Bu Ultimate set az önce gördüğünüz kız karakter seti Ultimate setmiş. Onun da infosu geldi. Bu gördüğünüz olduğunuz, görmüş olduğunuz set Ultimate. Bu da Ultimate setin yanına gelecek olan A K M deseni. Sanırım A K M, evet. Oha! Oha! Oo! Adam vurunca böyle mi olur? Ha, son adam vurunca.
Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, ee, videomuz bitti. Şimdi bir livik atalım. Haydi gelin geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik şimdi. Öncelikle abone olmayanlara e, abone olmaları için ne diyorum oğlum ben? Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Şimdi güzel bir kille çıkarsak güzel olur. Güzel olur da silah verirsen çok iyi olur. Şimdi abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz, kralsınız, seviliyorsunuz. Abone olmayan da varsa bir abonenizi alırım çünkü beleş abi zaten para vermiyorum. Abone olmaya. Yeni gelen, yeni gelecek olan X-Suit hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Güzel mi, giyilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum aga. Bana mı sıkıyorsun lan sen? Buraya gelip bu adam mı vuruyorsun lan? Şunu vurak. Tamam. Şimdi kitimizi bastık. Bir gidelim. Kill çekelim. Bu arada dün video gelmedi, kusura bakmayın. Bayağı bir hastalandım. Üşütmüşüm, doktora falan gittim. Kusura bakmayın o yüzden. Videoya çekecek zamanım kalmamıştı. Neyse, telafi edeceğiz, telafi edeceğiz. Bu arada yeni gelecek olan şeylerin hepsini sızdırıldı. Ondan da videosu gelecek. Bu adamı daha yeni vurdum, geri gelmiş. Az önce vurdum. Bilmiyorum, aynı seti giyen de olabilir. Aa, önümde adam. Arkama adam atlıyor. Ya internet gitti. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim arkadaşlar. Aşağı atlayalım. Hatta geri gidiyorum lan moda ben.
Geri gideyim. İnternet gitmese güzel vururdum da onu. İnternet yapacak bir şey yok. Önümde de adamlar var. Oğlum ben kullanmadım. Niye kullandım gibi. Şey var ya, uçma şeyi orada. Sis var, adam var. Bir mermi atıyor, kaçıyorlar bak. Ay. Tamam, bunu aldık. Şöyle gidelim. Öldüğüm adam vurursam güzel olur. Değişik bir ismi var. Vurursam zaten baktım ya, anlarım onu vurduğumu. Burada. Aa, vurduk. Ölüyorduk, yemin ediyorum korktum ölüyorum diye. Korktum ölüyorum diye. Neyse. <clears throat> Oynayak. Devam ki. Tamam kardeşim, bekle geleceğiz ya. Kaleşikov var. M dört dursun. Abo. Tamam, bunu da aldık. İki kişi, bir kişi kaldı. Onu da vurursak güzel olur kanka. Aa, biri geldi lan. O vurduğum geldi kesin ha.
Ortaya mı açmışlar? Oha. Açıp kaçmışlar herhalde. Oh. Neyse gidelim, alan da geldi. Burada oyalanmanın bir şey yok. Ben gideyim, aşağıda görüşürüz. Ya oğlum. Neyse arkadaşlar, o X-Suit hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Adamsınız. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel de bir yorum atarsanız çok mük olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.